Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün biraz değişik konuyla karşınızdayım. Sağlam Dövüş kanalını yapacak bir şey yok. Eleştireceğiz. Çünkü tam eleştirmelik bir kanal olduğu için biz de bunu eleştireceğiz. Bu eleştiri videolarının devam etmesini istiyorsanız abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Konumuza geçelim. Şimdi Sağlam Dövüş kanalı gerçekten abartmaya başladı. Mesela diyelim İp Man filminde Mike Tyson'da olan sahnede diyelim. İp Man Mike Tyson'ı zorluyor ya, beraber kalıyorlar. Adamlar o tarz şeyleri gerçek zannediyor. Yani adamlara sorsan şunu diyecekler: İp Man Mike Tyson'ı döver veya beraber kalırlar veya İp Man bayağı bir Mike Tyson'ı zorlar derler. Gerçekte olan ise şu: Mike Tyson 3-4 vuruşa bile kalmaz. 1-2 vuruşta adamı ya öldürür Ip Man'ı ya da knockout eder. En kötü knockout eder. Yani filmdeki sahnelere fazla bakmayın. İp Man işte filmde gidiyor, dünya şampiyonunu falan yeniyor gibi böyle şeyler var. Düşün, adam İp Man 2'de miydi neydi? Dünya finalde, final sahnesinde dünya boks şampiyonluğu yendi. Ya sen kimsin? Sen kim? Dünya boks şampiyonu yenmek kim? Tamam, bir tane filmde koyarsın. Profesyonel bir tane boksörü yenebilir. Yani profesyoneli de bence yenemez yani. Hayır, bari olsun. Dünya şampiyonu niye yendiriyorsunuz kardeşim adam? Bu adamın ne başarısı var? <laughs> Ne kadar saçma. Yani adam böyle şey gibi de değil. Nasıl Van Damme gibi birisi değil. Bruce Lee gibi birisi değil. Sadece yani o adamlar yine böyle biraz karma stilli çalışıyor. Dövüşleri var bu adamların. İp Man'a bakıyorum. O son filmde İp Man 4'te bir tane çavuşu yendi deniliyordu. Hadi yendiyse de yani filmde niye Mike Tyson adam karşılaştırıyorsunuz ya da ne bileyim. Yani mesela filmde İp Man çok karatecileri yendi. O normal ama niye böyle şeyler yapıyorlarsa anlamış değilim. Bu tarz sağlam dövüş kanalları ve benzer kişiler de bunlara kanıyor tabii ki de otomatikman. Çünkü bu adamlar da İp Man Wing Chun'cu ve Wing Chun'u doğal olarak işte bizim Wing Chun bir numara gözüyle bakıyorlar. Şimdi filme bakarsam ben de Wing Chun bir numara demeliyim. Yani dünyanın en iyi sanatı Wing Chun demeliyim. Ancak şöyle bir şey var. Muay Thai olsun, boks olsun, MMA olsun, Jiu-Jitsu olsun, güreş olsun. Bunların hepsi Wing Chun'dan iyi. Hadi güreş diyelim dövüş sanatı değil. Onu öyle bir eğlesek hani diyelim ki Wing Chun'cular işte güreşçileri yener. Çünkü işte Wing Chun dövüş sanatı, güreş de bir oyun, işte halk oyunu, bir dövüş sanatı değil diye. Hadi onu yendi diyelim. Geriye kalanlar ne olacak? Sonra Jeet Kune Do sistemi yine iyi Wing Chun'dan. Hadi Jeet Kune Do'cuları Wing Chun'cular yenebilir diyelim. Ona da şey diyelim. Ancak yani dedim ki dünyanın en iyi Wing Chun'cusu kim? Dünyanın en iyi Wing Chun'cusuyla dünyanın en iyi boksörü karşılaşsa Wing Chun'cu boksörü yenemez. Yani o zaman da açıkçası belli oluyor yani bu sanat bokstan aşağıda. Aynı şekilde Muay Thai'den de aşağıda. İşte Tekvando, karate seviye. Hadi Jeet Kune Do'yu da katalım da. Ki aslında onlar bile hani iyi. Kickbox'tan da zaten düşük bir sanat.
Wing Chun. Yani Tai Chi ile falan rekabeti olan bir sanat. Hani o kadar tamam çok kötü bir sanat değil ancak hani çok iyi de bir sanat değil. Hadi judodan iyi diyelim. Hadi aikido'dan iyi diyelim. Ama yani gidip de niye biz Wing Chun'u bir yapalım ki? Niye en iyisi diyelim? Sağlam dövüş en iyisi Wing Chun demiyor ama lafı oraya getiriyor adamlar. Videolarına bakıyorum. Adamlar şunu diyor. İşte biz boksörünü yendik. Videoda da bunu söylemiyorlar. Mesaj attığın zaman söylüyorlar. Ya da yorumlarda adamlar bunu yazıyor. Videolarını hiç sadece bir tane karateciyi dövdüklerini söylediler. Profesyonel karateci. Onun dışında başka da bir şey söylemediler. Boksör bu adamlar dövmemiş. Çünkü bunları sadece yorumlarda söylüyorlar. Mesaj attığında mesajda söylüyorlar. Hani eleştirdiğinde diyorlar ki işte biz boksörleri dövüyoruz, bizim sanat çok iyi. Çünkü biz bu adamları dövdük. Ama videonda sen bunu söylemiyorsun. Sadece bir tane karateciyi dövdüğünü söylüyorsun. Demek ki sen boksör dövmemişsin. Bu kadar basit. Emin Boztepe var yani dövüşçü olan. O da hani genellikle kung fucuları dövmüştür. Ki zaten onunla övünüyor. Çin'e gitmiş adam Çin'in en iyi kung fucusunu dövmüş. Yani en çok bununla övünüyor adam. Gidip de işte adam şöyle demiyor. Kral boksörünü yendim. Kralı karşıma gelsin işte yenerim. Şunu yaparım falan, böyle saçmalamıyor yani adam. <laughs> Ya aynı şekilde Süleyman Kocabıyık, o da üçüncü. Ya tamam o da sistemi gösteriyor yani boksa karşı şunları yapıyoruz falan filan diyor ama en azından şey demiyor. İşte bokstan daha iyiyiz falan, boksörleri döveriz falan. Demedi, hatta şöyle açıklamalar da yaptı. Bu videolarda anlattığımızı profesyonel olmayan boksa uğraşanlara karşı savunmayı gösteriyoruz diyor. Gidip de yani Mike Tyson gibi adamlara karşı, ağır siklet boksörlere karşı, prolara karşı sana Wing Chun'dan nasıl hareket edeceğini göstermiyor. Yenemezsin yani, çok zor. Hani yenmen için adamları Wing Chun'un dışına çıkman lazım. <laughs> Karma dövüşçü olursan diyorum öyle yenersin. Ya da onun gibi boks yaparsın, onun gibi kilolu olursun falan ya da onun gibi fitnessçi olursun, öyle yenersin. Başka şansın yok yani. Wing Chun'un adamı yenemez. Yensen bile hani çok böyle işte onun kilosunda olman lazım atıyorum. Onun gibi fitness yapman lazım. Yani sadece bu <laughs> dövüşen olacak değil. Göz var, nizam var. İp Man filminde bile bunu defalarca dile getirdi adamlar zaten. Mesela karateci adam vuruyor. Karateciye bir şey olmuyor. Karateci buna vuruyor. Oluyor. Niye oluyor? Adamın yumruğu güçlü. Yani daha güçlü yumruk atıyorlar. Bunlar o kadar güçlü yumruk atmıyor Wing Chuncular. Ya da adam fitness yapmış karateci. Bu Wing Chuncu fitness yapmamış. Ya hadi karateye falan geçelim. Onlar da fazla fitness yapmıyor ama karate yumrukları Wing Chun'dan güçlü. Jeet Kune Do da öyle. Yani bunlar gerçi Muay Thai'de zaten hayli hayli. Kickbox'ta da öyle. Hepsinin yumruk vuruşları Wing Chun'dan sert. Niye? Adamlar gerilerek vuruş yapıyor. Wing Chun'da zincir yumruk gibi çerez vuruşlar var. Yani Wing Chun'cunun amacı şu. Güçlü vurmak değil, hızlı vurmak. Hızlı vurunca da açıkçası ne oluyor? Güçsüz vuruş oluyor. Adamlar da tam tersine işte. Bir saniyede 5 vuruş yapacağını adam bir saniyede bir vuruş yapıyor ama vurdu mu tam vuruyor. Aslında İp Man filminde İp Man boksörü falan yeniyor ama şöyle bir şey de var. Filmde az çok bunu gösteriyorlar. İp Man 100 tane adamı zincir yumruk vuruyor. Adama hiçbir şey olmuyor.
Adam İp Man'a bir iki tane vurduğunda adam neredeyse nakavt olmak üzere. Yani oradan gerçeği ayırt edin. Türkiye'den bildiğimiz kadarıyla bir Emin Boztepe var. Wing Chuncu olup da dövüşen. Adam fitness yapmış yani. Düşünün, vücudu sağlam. Adam yumruk güçlendirme yapmış. Yumruğu sağlam. Wing Chun'un dışına aslında çıkmış. Onu da mesela kickboksçu Avatar Atakan yener. Mesela dediğime bakmayın yani yener. Çünkü adam dünya Muay Thai şampiyonu olmuş. Kickbox şampiyonu olmuş. Bir sürü 30 tane büyük ödülü falan. Sağlam dövüş olsun ya başka birisi olsun onu nasıl yenecek? Geçelim Bruce Lee'nin sözüne. Adam demiş ki 6 aylık boksör bile 8 yıl işte 10 yıllık Wing Chun ustası yener demiş. Ki Wing Chun'u tanıtan dünya Ip Man değil Bruce Lee. Ip Man bile Bruce Lee sayesinde ünlü olmuş birisi. Ya bunu söyleyince işte Bruce Lee bizi bağlamaz falan diyor sağlam dövüş. Kardeşim ya şimdi nasıl bağlamaz? Wing Chun'u dünyaya tanıtan zaten bu adam. Bu adam ünlü olmasaydı belki Wing Chun'u belki biz bugün bilmeyecektik. Ya da çok az bir kesim bilecek. Bugün bu kadar duyulmayacaktı. Wing Chun'u zaten tanıtan bu adam ve Wing Chun hakkındaki görüşü de bu. Hatta Wing Chun'u bu yüzden bırakıp Jeet Kune Do'ya geçmiş. Ve Jeet Kune Do'nun içinde de aslında fazla bir Wing Chun'dan fazla bir şey yok. Yani normal gerçek ciddi dövüşte bir Jeet Kune Do'cu Wing Chun taktiklerini fazla kullanmaz. Kullanıyorsa da niye kullanıyor? Bruce Lee'nin öğrencileri Jeet Kune Do'yu tanıtan onlar. Onlar da tabii ki de Bruce Lee'nin her yaptığını yapamıyor. Doğal olarak Wing Chun'a yakınlar. Adamlar Wing Chun gösteriyor. Ama Bruce Lee'nin işte bir iki müsabakası falan var. İşte 2-3 tane var öyle. Sonra filmleri var. Ha, oradan bana bir tane Wing Chun sahnesi gösterin. Hadi gösterin. Çok az var. Mini minnacık var. O da Jeet Kune Do karışımında var. Yani böyle direkt Wing Chun hamlesi yok filmlerinde. Sadece antrenmanlarında var. O da çerez olarak çalışmış. Hatta o antrenmanların da birçoğu zaten Jeet Kune Do kurulmadan önceki yıllara ait. Adam yaşından genç olduğu hani oradan belli, oradan anlarsınız. Ki bu adamları zaten bayağı bir kişi eleştirdi. Yüzlerce kişi yorum yaptı. Bunların birçoğu zaten dedi biz dövüşçüyüz işte falan filan. Adamlar hala anlamıyor. Bir de adamları utanmadan çağırıyorlar. İşte gel işte salonumuza gör, bana da dediler. Ulan ben diyorum ki sizin sanatınız boks kadar iyi değil, Muay Thai kadar iyi değil diyorum. Adam diyor salonuma gel seni döveyim diyor. Ulan beni dövünce eline ne geçecek? Gerçeği değiştirecek mi bu? <laughs> Ya da gel diyor işte sana diyor şey göstereyim. Ulan ben sana 10 yıllık boksörüm demiyorum. Hadi ben yine bir tane yorum yaptım. Dedim işte 6 ay eğitim alı falan yedim. Dalga geçercesine yaptım. O zaman hani mantıklı öyle demesi doğru. Ancak bazı kişiler var sadece eleştiriyor, hiçbir şey demiyor adam. Sadece Wing Chun kötü diyor. Adam da diyor gel diyor ve satalım. Lan adam Wing Chun kötü demiş yani. <laughs> Gel ve satalım demiş ya sana.
Her neyse bazıları da diyor işte İstanbul'da falan gel. Adam diyor sen gel. E niye gitsin kardeşim, sen diyorsun vs atalım diye. <laughs> Avatar Atakan gitse yani Atakan Arslan gitse. Dünya şampiyonu adam. Ne yapabilecekler Wing Chun'la? Hadi yapsınlar ama. <laughs> Allah aşkına bir yapsınlar da hani görelim biz yiyelim, hani Wing Chun'u biz de övelim yani. <laughs> Bruce Lee gibi bir adam gitsin, tamam mı? Van Damme gibi bir adam gitsin, ne yapabilecekler <laughs> Wing Chun'da çok merak ediyorum. Bir de küçük eleştirene aptal diyorlar adamlar. Aptalsan aptal sensin dostum. Yani <laughs> bu kadar basit. Sen niye kendini sana eleştirenlere aptal diyorsun ki? Gidiyor işte bizim seviyemizde bizi eleştirmek için bizim seviyemizde olmanız lazım falan filan. E var eleştirenler var. Bruce Lee adamı gösteriyorum. Adam zaten Wing Chun'u tanıtan adam. Var mı bunun ötesi? Adam hala Bruce Lee beni bağlamaz falan. E kardeşim o zaman sizin görüşlerinizde Wing Chun bir numara demenize bizi bağlamaz. Bu kadar basit. Mike Tyson'la ilgili video yapmışlar. Mike Tyson bir ton vuramaz. Ulan senin haddine mi? Sen Mike Tyson kadar güçlü müsün he? Hani madem öyle gel böyle. Mike Tyson'ı yenebilir misin? Yenemezsin. O zaman Mike Tyson'ı da ağzına almayacaksın o zaman. Demeyeceksin bir ton vuramaz diye. Adam da senin gibi cahillik yapsın. Gelsin desin ki işte sana bir ton çakayım, vuruyor muyum vuramıyorum desin bakayım. Hoşuna gider mi öyle dese? Gitmez tabi. O zaman sen de böyle cahil cahil cümleler kurmayacaksın. Özellikle de o sağlam dövüşteki Sinan denen kişi. Yani adam sistemi var. Yıllarını vermiş. Hani hoca diyoruz hani. Eyvallah saygı diyoruz ama <laughs> bunun dışında yani adamın böyle şey çocuksu huyları var. Zaten yorumları da kafayı çok takıyor. <laughs> Savunma Sanatları Akademisi kanalı bir tane video yaptı Wing Chun'la ilgili. Dedi ki bu sanat müsabık değil. O yüzden de boks kadar tabii ki de iyi değil dedi. Adam gerçeği söylüyor. Hatta şey dedi. Kendi çalıştığı sisteme varmış. O sanat için de dedi yetersiz dedi sokak dövüşleri için. Biz de bu yüzden güreşe başladım dedi bu aralar. Yani böyle şeyleri var, videoları var, sözleri var, yazdıkları var adamın. Adam helal olsun, doğruyu söylüyor. Doğrusu neyse onu söylüyor. Sağlam dövüşte tanıyor bu adamları. Ben onu da yazdım. Bunlar hala başka bir şey lafı anlamıyorlar mı, anlamak mı istemiyorlar ne? Yani adam diyor ki boks kadar iyi değil diyor. Nedenini anlatıyor. Bunu anlattığı videosunu yapmış adam. Sen daha ne tantana yapıyorsun? Sen ne diyorsun? Boksörünü dövdüm. Bizim sanat bayağı iyi. Boksörleri döveriz. Bunların öğrencileri de yorum yapıyor. O da ilginç. Ben diyorum ki Mike Tyson işte İp Man maçında Mike Tyson bir vuruşta falan alır diyorum İp Man'ı gerçek hayatta. Buna inanmayın. Bunun bir tane kız öğrencisi bana yazıyor işte bizim şöyle stilimiz var, böyle stilimiz var. Yani hiç bana demedi işte şu konuda haklısın diye. Mesela Mike Tyson konusunda haklısın yazabilirdi. Hiç bunu yazmadı. Hala Wing Chun'u övüyor. Yani anlayacağınız o kız Ip Man'ın Mike Tyson'ı yeneceğini falan düşünüyor. <laughs> Sokak dövüşünde yenebileceğini düşünüyor. Niye sokak dövüşünde stiller serbestmiş diye. Ya akıl var, mantık var. Çıkın MMA'yi görelim. Bu kadar basit. MMA'ye çıkınca işte bizim bütün her hareketlerimiz, işte ölüm vuruşlarımız falan yasak olacak.
Ya kardeşim, Muay Thai'de de mesela ölüm vuruşları var. O adamın da yasak ölüm vuruşları. Girmesin mi MMA'ye? Aynı şekilde boksa da zaten sizden adamlar daha sert çalışıyor. Kum torbasına vurdukları için yumrukları daha güçlü. Adamlara defalarca kez söyledik. Yani sadece ben değil. Adam bana diyor işte sen troll yorum falan yapıyorsun. Sadece ben miyim? 200 tane yorum vardı benim gördüklerim. Belki de daha fazla. <laughs> Herkes Wing Chun kötü diyor. Bunlar hala Ip Man Ip Man diyor. Ip Man ne yapmış abi? Ip Man'ı zaten ünlü yapan Bruce Lee. Bunu da zaten tınlamıyorsun. E biz de seni tınlamıyoruz. Bu kadar basit. Bir de diyorlar Süleyman Kocabıyık'ı kötülüyorlar. Niye o adamı kötülüyorsunuz? O adam Türkiye'de büyük yerleri var. Wing Chun adında Türkiye'de neredeyse sizin kadar duyulan, belki sizden daha da fazla duyulan bir adam. Adamın o kadar başarısı var. Adam hakkında niye sen diyorsun ki işte biz stilini beğenmiyoruz. Sen kimsin ya? Adamı belki de yenemeyeceksin. Niye öyle konuşuyorsun? Sen 8 yıl Wing Chun yapsın. Adam diyor ki 20-25 yıl Wing Chun yaptım diyor. Ben öyle bir şeymiş. Yani en azından yensen de yenemeyecek de olsan adama saygı duyman lazım. Adam senden fazla çalışmış. <laughs> Adama iyi değil diyorlar ki onun salonuna gitmeyin, bizden eğitim alın, bize paraları kazandırın. Bu adamları takip edebilirsiniz. Onlar gibi hayal şeylere kapılmayın.